Hoş geldiniz. Ben şu anda Londra'dayım. Sesimin kusuruna bakmayın, öncelikle azıcık hasta oldum. Bu videoda size sabah Türkiye'den buraya gelişime kadar her şeyi göstereceğim. Dil okulunu, kaldığım ailenin yanını. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Ben buraya nasıl geldim? Biliyorsunuz yurt dışında dil okullarına gitmek için size yurt dışı danışmanlık şirketleri yardım ediyor. Ben de buraya Aktif Yurt Dışı Danışmanlık Şirketi ile geldim ve inanılmaz memnun kaldım. Onlarla ilgili bilgileri açıklamalar kısmında bırakacağım ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Zaten ayrıntıları öğreneceksiniz. O zaman görüşürüz. İyi seyirler. Selam. Saat sabahın yarısı, o yüzden biraz saçmalayabilir. <laughs> Şu anda çıktım, İstanbul Havaalanı'ndayım. Bu arada buraya ilk defa geliyorum. Kocaman. Londra'ya gidiyorum. Size söylemiştim bavul videosunda. Londra'ya gideceğiz. Dil okullarını gezeceğiz beraber. Bileti aldım. Bagajı verdim. Ee, şimdi kapıya gideceğim. Bu arada sesim garip olabilir çünkü hasta olmak üzereyim. Gerçekten mükemmel bir zamanlama hasta olmak için. Hissediyorum yani boğazım acıyor ve sesim böyle çıkıyor. Bakın burnumdan çıkıyor, fark etmişsinizdir.
Uçuşun orada mı?
Efendim?
Uçuşun?
Harç pulu almam gerekiyor.
Evet evet. Harç pulu al, sıraya girmeden yanıma gel.
Tam ne tarafta? Az kalsın üstümdeki parayı pound'a çevirmeyi unutuyordum. Bodoslama gidiyorum. Sanki Ankara'ya falan gidiyorum ya. Pound'a çevireceğim.
Tamam.
<clears throat> Kendimi zor tutuyorum şuraya girmemek için ama dönüşte dönüşte. <laughs> Kapıya gidiyorum arkadaşlar. Çok uykum var. İzlemek için dizi indirmiştim. Hangi dizi indirmiştim ya? Hmm, bunu indirmişim. Ağlıyorum şu anda. Ve daha yeni yemek yiyeceğim. Çok açım. Geçmiyor.
Hello again, ladies and gentlemen, dear children, this is your captain speaking. We are planning to start descent London Heathrow Aerodrome in a couple of minutes.
Geldim ve grip gibi olduğum için bunu taktım artık, ne yapayım. Neyse şimdi bagajı almaya gidiyorum. Ay bununla konuşmak çok garip gerçekten. Sorgulanma olayını tamamen unutmuşum. Geldiğinizde buraya şöyle bir kısa bir soruyorlar. Ne kadar buradasın, neden geldin, kiminle beraber olacaksın diye. Şimdi bagajı alacağım. <laughs> Hasta olmanın tam sırasıydı Çilem, bravo. Benim bavulum sekiz numaradaymış ve buldum şu anda. Acaba bavulu da hemen bulur muyum? Ay inanamıyorum, hemen buldum. Buldum, bebişim orada geliyor. Bebişkosu. Hemen alacağım onu. Doğru bavul, kontrol ettim. Wimbledon'a gideceğiz. Sanırım metro ile gitmem daha mantıklı, en mantıklısı. Oyster Card almam gerekiyor metroya binmek için. Akbil. <laughs> Earl's Court'a gitmem gerekiyor. Earl's Court. Buldum. üç saat geri olduğu için asla zaman akmıyor. <laughs> En son gösterdiğimde ondu ama onun üstünden üç dört saat geçti. Peki size asansör fobim olduğunu söylemiş miydim? <laughs> Mükemmel vakit geçiriyorum şu an. Asla korkmuyorum.
Between the train and the platform.
Sonunda medeniyet. <laughs> Sonunda ayaklarım yeri gördü. Okula çok yakınım zaten şu anda. Hemen gideceğim. Okula yarın bakacağız beraber ayrıntılı bir şekilde ama şimdi size yine de okulu böyle biraz göstermek istiyorum. Biraz acı çekiyorum bavulla giderken ama şu olay hep soğuk memleketlerde var. Eskişehir'de de böyle ters durak. Çünkü çok rüzgar esiyor yoksa. Okula geldim. Çok mutluyum. Koşarak giriyorum. Yaşasın. Geldik. Arkadaşlar okula geldim. Burası dil okulu ve yarın sizinle burayı ayrıntılı bir şekilde gezeceğiz. Sorularınızı yanıtlayarak okulu gezeceğiz beraber. Burada okumakla alakalı aklınıza ne gelirse her şeyi cevaplamaya çalışacağım. Ben şimdi hafiften böyle grip oluyor gibiyim ya, o yüzden burnum falan tıkalı. Uçağın basıncından kulaklarım tıkandı ve hala <laughs> açılmadı. Kimseyi duyamıyorum yani iletişim kurmakta o kadar zorlanıyorum ki şu an. Kulaklarım full tıkalı ve açılmıyor. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum.
C E S <laughs> bu okul Center of English Studies. C E S'in e, Londra şubesindeyim şu anda. Yarın size buranın ayrıntılı bir şekilde videosunu çekeceğim. Zaten şu anda vlog da çekiyorum. Buraya nasıl geldiğim falan <laughs> komik birazcık şurada.
Birazcık dinlendim, kahve içtim, kendime geldim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Yemek yiyeceğim. <laughs> Günün en sevdiğim saati. Ben bir ailenin yanında kalacakmışım. O yüzden adamın eve gitmesini bekliyoruz sanırım. Şu an kimse evde yokmuş. Beklerken dedim ki ben acıktım, bana <laughs> yemek yiyebileceğim bir yer söyleyin. Onlar dediler ki şurada bir American Diner, yani böyle hamburger, fries, patates, hamburger falan filan dediler. Ben dedim okeyim. Sonsuza dek okeyim yani. Sokağın güzelliği. Şurada yiyeceğim. Buldum. Aynen, bacon'lı yiyeceğim şimdi. Can I have a bacon and cheeseburger?
A bacon and cheese one here, two onion rings.
Yeah. Alright. Maybe some tea. I can have a cup.
Anything else?
No. Thank you, thank you so much.
Thank you.
İngiliz çayı istedim ve biraz demlensin, koyacağım bunu. Şöyle bir story çektim canlar. <laughs> Oha arkadaşlar, göstermeliydim bunu size. Çok güzel görünüyor. Oha çok güzel. Şu an evde falan da sütlü çay içmeye karar verdim. O derece güzel geldi tadı. Size bir şey diyeyim mi? Gittikçe daha çok hasta oluyorum. Ay kesin çok bağırıyorum ki sesimi duyamadığım için. Eve gideyim de şu üstümü falan değiştireyim. Çok yoruldum arkadaşlar. İşte bu hapı yuttuğumun resmidir. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Teşekkürler. Sizi tanımak güzeldi.
Başardım. Bir tane adam gördü. Dedi yardım ister misin? Ev şunlardan biriyse oha diyeceğim. Çok güzel. Bu sokakta. Tam size şu evlerden biri mi acaba derken ev sahibiyle sokakta karşılaştım. Direkt sen Türk kız mısın falan <laughs> dedi. Tesadüfen yolda karşılaştık ve hemen eve getirdi. Şimdi size evi göstereceğim. Burada okumaya geldiğinizde bu şekilde aile yanında ya da yurtta kalabiliyorsunuz. Ben şu anda aile yanına geldim ve bir oda ayırmışlar öğrenciler, gelen öğrenciler için. Şimdi o odayı göstereceğim size. Evet, odaya giriyoruz ve şöyle çok küçük aslında ama gayet şirin. Şöyle kilidi var kapısında. Girdiğiniz zaman hop karşınıza direkt masa çıkıyor. Çalışma masası. Burada dolap var. Burada ayna var. Hello. Ay bu rafı yeni görüyorum. Çok şirin. Burası da böyle yatak. Yani minicik bir oda aslında ama çok tatlı ve yeterli. Şimdi banyoları göstereyim size. Odadan çıkıyorsunuz ve şurada tuvalet var. Şöyle ışık var. Çok acayip. Ondan sonra burada da <laughs> banyo var böyle. Şöyle. Hello babuş. Şimdi ben üstümdekileri değiştirip kendime geleceğim. Kulağım hiç acıtmayacak diye gerçekten çok korkuyorum. Yarın akşam daha da yorgun olacağımı düşünüyorum. O yüzden Londra'yı gezemeyeceğim diye korkuyorum. Bir merkeze gitmek, bir iki fotoğraf çekilmek istiyorum. O yüzden üstümü değiştirip çıkacağım ben galiba. <laughs> Biraz belamı arıyor gibiyim ama galiba bunu yapacağım. Dırım. Kendime geldim. Gerçekten kendime geldim. Üstümü değiştirdim. Makyaj yaptım. Şimdi birazcık dışarı çıkıp gezme vakti. <laughs> Hasta hasta. Hep beraber gidelim. Dışarıya bakın. Çok güzel. I'll be back before dinner.
Yeah, all right.
Okay?
Okay, okay.
All right. Thank you so much. Because I, I, I don't have so much time. I just want to go see.
Yes, yes, you can see.
Şu an görmeniz lazım. Hem yağmur yağıyor hem güneş var. Çok acayip. Yağmur yağmasına sinirlenemiyorum bile. O kadar güzel yağıyor.
Jubilee Line, the next.
İstanbul'dayken bir şeyin böyle işte atıyorum merdivenin falan solundan inip çıkınca dalga geçiyordum. İngiltere'den mi geldin diye. Sebebi bu. Çünkü burada her şey soldan akıyor. Şu an aşırı kafam karışıyor yani. Dım dım. Arkadaşlar fotoğrafımı çekecek hiç kimse yok. Çok mutsuzum bu konuda. Birini bulabilirsem çektireceğim. <laughs> Yoldan geçen birine söyleyeceğim. Bakın nereye geldim. Pret a Manger buldum. Pret a Manger çok güzel bir yer böyle. Çok güzel yiyecek içecek şeyler var. Hemen dalıyorum. Hastalıktan geberdiğim için bence şöyle vitaminli bir şey alabilirim. Şu an şu şekilim babuşlar. <laughs> Eve gideceğim çünkü ev sahipleri yemek yapacakmış. Onlarla birlikte yemek yiyeyim ve dinleneyim ve video editleyeyim. Çünkü yarına bavul videosunu koyacağım. Siz <laughs> onu izlerken ben üçüncü günü burada yaşıyor olacağım. Biraz garip olacak ama öyle hiçbir şey duyamıyorum.
Yesterday. <laughs> Eve geldim ve yorgunluktan bitmiş haldeyim. Şimdi şu makyajı çıkaracağım, duş alacağım, pijama giyeceğim. Her şey çok güzel olacak. Ama öncesinde aldıklarımı <laughs> göstereyim. Birkaç bir şey aldım. Tam bir turistim. Hazır mısınız bunları görmeye? Tabii ki bütün turistler gibi ben de buzdolabı şeyleri, mıknatısları aldım. Böyle hazır gelmişken alayım dedim. Çok tatlı. Bizimkilere dağıtacağım. Ay çok güzel ya. Bunların dört tanesi beş pound. Türk lirasına çevirmiyoruz asla. Asla Türk lirasına çevirmiyoruz. Yoksa moraller sıfır. Montu asla çıkarmamam yorgunluktan. Yeğenim kahve bardağı koleksiyonu yapıyor. Ona şu kahve bardağını aldım. <laughs> Şunun tatlılığına bakar mısınız? Efsane tatlı. Bir tane de benim eve aldım. Bir tane ona, bir tane bana aldım. Hala kulağım duymuyor. Ve hala hastayım. Bilmiyorum ne zaman geçecek. Neyse, şimdilik bu videoyu burada kapatıyorum. Çünkü bütün gece video editliyor olacağım. Yarın dil okuluna gidiyoruz ve sorularınızın cevaplarını öğreniyoruz ve Wimbledon'ı daha çok geziyoruz ve ve öyle. Yarın görüşürüz. Rujum mu kaymış? Neyse. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.